Arkadaşlar şimdi annem suyu doldurmuş. Ben de bunu şu neymiş? Arkadaşlar durun. Bu böyle açılması gerek galiba. Ama şu şöyle bak anne hafif hafif açılma gibi bir şey oluyor.
Tamam hadi.
Ayağıma geliyor bütün.
Şöyle çekelim daha güzel sık.
Ayağıma geliyor hala. Ha elim.
Şöyle dik yap. Şişeyi dik tut. Al böyle eline.
Arkadaşlar şimdi şimdi bu tarafı da açmamız gerek. Bize arkadaşlar söyleyeyim mi? Bunlardan çıkacak. Tarağında anlaşılıyor çünkü. Buradaki koleksiyonu arkadaşlar gördüğünüzde solduğunuzda
İstiyorsan sprey yapmaya annen yardım etsin.
annem yardım edecek bunda da.
Islatma.
Tamam. Sen tut elini hadi ben sık.
Ben ben hadi ben bunu merak ettim arkadaşlar. Ben bunu açacağım hemen. Vay canına tokası varmış. Saç tokaları. Anne saç tokası varmış.
Vay.
Kurdele varmış iki tane arkadaşlar. E, üç tane de lastik toka. Yani bu kız bir yaramazlık peşindedir. An
Yeterli mi Beliz?
yani biz daha bilmiyorum. Anam yüzü görünüyor şimdiden bile.
Bence yeter. Çok ıslattın.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor Beliz?
Bilmiyorum o kadarını.
Bunu açıyoruz herhalde.
Bak kitapçığında yazıyor bak.
Açık mı diyor? Açık mı diyor? Fıslattık.
Ha kendisi açıldı.
Kendisi açıldı, pıtladı. Şimdi meraklıyım. Arkadaşlar saçı göreceksiniz şimdi içinden.
Saçını çözmen gerekiyormuş Beliz.
Nasıl çözdüm?
Yaptığın gibi evet.
Ee, evet çözdüm. Ne oldu?
Bunlarla istediğin gibi saç tasarımı yapabiliyor olmuşsun.
İçinden insan Çıkarttım saçtan.
Onu istersen kendini saç tokası olarak da kullanabiliyorsun.
Şimdi böyle bir şey çıktı. Tatlı şuradan figür. Saçı da o kadar uzunmuş ya. Çok kadın çıktı.
Hmm.
Şimdi süsleyelim onu. Ama şuradan
Yardım edeyim mi?
Ama yaptım yaptım anneciğim.
Tamam.
Anne şimdi şuraya böyle takmamız gerek. Çok tatlış bir şey kaldı. Ama hayran kaldım bunda. Şu küçük tokacık. <laughs> Um, takamadım.
Küçük bir tutam al istersen.
Tamam çok minnak bir Bu saçları ne kadar çok.
Şimdi arkadaşlara görüşürüz de sonra süslenmiş halini takarsın o zaman gösterirsin tekrar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.
Tamam mı?
Gösterelim.
Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz. Tamam saçı çok güzel.